Zıpla! Zıplamayan pisçik! Zıpla! Al bezinin içine sakla bunu, al al, senin olsun. Eve götür, eve. Dönme dolap oldu çarkı felek pisiciklerim. Backrooms! Dur kalkma, otur otur çünkü... Geldi Gaffur, selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem de uslu kedisi Gaffur. Bugün sizlerle beraber bu videoda önce dev trambolin deneyi yapacağız pisiciklerim. Devasa trambolinde Necmi bebekleri zıp zıp zıplatacağız. Ve hemen sonra devasa dönme dolap deneyi. Vın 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 vınla binlerce Necmi bebeğin kafalarından geçme testi. Kel kafalarından vın vınla geçeceğiz pisiciklerim. Devasa kaydırağımızdan kayıp Backrooms'a gideceğiz. Minnak kedi sırtlara yaslanıldıysa, videoya like atıldıysa dev trambolin deneyi başlasın. mister Beast gibi giriş yaptım be pisiciklerim. Ve sen hala videoya like atmadın mı? Yorum atmadın mı? Abone değilsen abone olmadın mı? O zaman sen bir pisiciksin pisicik. Ben daha ne yapayım ya? YouTube Türkiye'yi ben mister Beast kalitesine çıkarmaya çalışıyorum. Sen de bana destek ol pisiciğim. Videoya like at. Hadi pisiciğim. <laughs> Kimler bu devasa trambolin üstünde zıp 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 uzaya çıkmak ister bakayım. Gel buraya bebeş. Hadi gel. <laughs> Hop hop hop. Hop. Tuttum tuttum tuttum. Oh my gosh. Sanki ben zıplıyorum şu an. Oh, tuttum tuttum. Çok zevkli. Ah, <laughs> tuttum. <laughs> Bizi takla atıyor. <laughs> Hoppa. Gel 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 gel. <laughs> Ne? Ne? Duyamadım. Küçük mü? Oha pisicikler trambolinime küçük dediler. Siz istediniz bunu Necmi bebekler. Uh, hadi buna da küçük deyin bakayım. Oh my gosh. Pisicik. Dev devasa. Woohoo! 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 Bir tane yetmiyor mu? Evet tamam, bunu siz... Okey, bunu siz istediniz. Bu anne trambolin, bu da bebek trambolin, bu da trambolinden tramboline atlayan bebek Necmi. <laughs> Hadi kimler trambolinden tramboline atlayabilecek? No. Oh, oh, no no no, olmadı olmadı, eğlendin. Hadi sen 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 hadi. Oh, oh, tabana çarptı. Oh! <laughs> Hadi bir daha. Çok zevkli pisicik. Oo, aa, bu çok çok ileri gitti. Sıradaki bebeğimiz. Evet. O duvara çarptı, elendi. Oh my gosh, gene tavana çarptı. Ufak bir atlayış. Hadi bir daha. Mükemmelsin. Tam da önüme düştün, sen şampiyonsun. Aa, yeter ama ağlamayın, ben sizi memnun edemeyecek miyim? Bunu da mı baba trambolin yapayım? Tamam, bu anne trambolin, bu da baba trambolin olsun. Tamam, okey. Zıpla, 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 zıplamayan pisçik.
Really quite embarrassing.
Zıpla, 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 zıplamayan pisçik. Tamam tamam, siz pisiciksiniz, ikna oldum, tamam, yeter, <laughs> yoruldunuz. Ne? Aa, ama ben sizi hala memnun edemedim bebeciklerim. Ne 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 dediniz? Trambolin dev, biz niye küçüğüz? <laughs> Mantıklı. Hemen bu ihtiyacınızı gideriyorum. Ve dev trambolin versus devasa Necmi Bebek. Bakalım ne olacak. Ama öyle hemen atmam. Öyle hemen atmam dev Necmi Bebek'i dev tramboline sen. Minnak patini, minnak bir tane bedavaya olan like'ını attın mı ki ben devasa Necmi Bebeği minnak kedi sırtıma yükleyeyim de bu dev trambolini atayım. Ha pisicik. Sana inanıyorum pisicik. Attığını minnak kedi gönlümden hissediyorum ve oh my god. <laughs> Hadi bakalım. Hadi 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 gelme. Yeah. <laughs> Dur. Al bir dakika, burada minnak bir tane daha trambolin vardı galiba. O nerede? Kayıp mı ettiniz evlatlarım onu? Kayıp trambolin anonsu geçiliyor. Kayıp trambolin anonsu. Hayır, hayır, Backrooms'a gidecek. Backrooms'a gidecek. Backrooms'a gidecek. Oh no, Backrooms'a son anda kurtardım trambolini. Anne trambolin, bebek tramboline kavuştun. Gel buraya lan Necmi bebek. Ah, istediğim boyu, istediğim boyu. <laughs> Woo! Tam şuraya bir tane daha gerekiyor pisicik. Tam benim olduğum yere bak. Oh my gosh. Tam buralara bir tane daha gerekiyor ya da bunu büyütelim. Okey, bunu büyüttük. Bunu büyüt. Sen gel. Sen gel yukarı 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 yukarı. Ben seni buradan fırlatabilir miyim? Evet, çok iyisin. Zıpla. Zıpla. Sürekli zıpla. Bu senin lanetin. Sürekli zıplayacaksın. Ah be pisicik.
Eğleniyor musun bakalım bebecik he? Bütün her şey, bütün bunlar hepsi senin için değil lan. Nerede sen ne yapıyorsun lan buraya git lan, lan, lan! <laughs> Dikkat et ne dev ne bebek seni ezmesin. Aa, kapıdan çıkıyor bak, çıktı çıktı lan, kapıdan çıktı. Çık lan kapı. <laughs> Ama da bezim bezim gitti. Bizim bezim. Bizim bezim. Trambolin deneyimiz daha bitmedi pisiciklerim. Şu etrafı bir temizleyelim. La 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 la. Ay şuradan gideyim de Luna Park için e, jeton alayım pisiciklerim. Aa, aa, cüzdanım yok. Cüzdanımı gören oldu mu? En son takdirevelle biniyorduk seninle. Cüzdanımı gördün mü acaba? Ha? Aa, buraya düşmüş cüzdanım. Bak. <laughs> Cüzdan. Devasa trambolin üstünde atlamak kolay. Sıkıysa bu cüce minicik trambolin üstüne zıpla bakalım. Zıpla. <laughs> Nasıl ya? <laughs> Lan onun senin üstüne zıplaması <laughs> gerekiyor. Sen nasıl zıplıyorsun? <laughs> Oh my gosh. Şimdi benim asıl merak ettiğim normal Necmi Bebek bu minicik trambolin üstüne zıp zıp zıpladı ya. Peki devasa Necmi Bebek de aynı şekilde zıplayacak mı? Ha? Zıplayacak mı lan? Zıp dev ol. Gel buraya. Nerede trambolini göremiyorum ki. Göbeği, göbeğinden trambolini göremiyorum. Trambolin. Tra Trambolini kaybettik. Ve onu bulmak neredeyse <laughs> imkansız çünkü çok küçük. Çekil lan, üstüne mi oturdun? Hayda. Trambolin yok. Deney iptal, iptal, iptal falan değil. Tabii ki de P S G'yim. Cebimde her zaman ikinci minik bir trambolin bulunur. <laughs> Hayda, sanırım birazcık fazla mı küçük pisicikler bebişe göre? Ee, yok, yaş aralığı tutmuyor efendim. Sizi buraya alamam. Ama efendim bu e, sıfır iki aylık için. Siz kaç aylık? altı yüz altmış altı aylığım ben. altı yüz altmış şey, şeytan olarak siz gelin efendim, gelin. Benim başım belaya girecek belli ki. A, o efendim kırdınız. <laughs> Allah'ım, hiç güleceğim yoktu. Nasıl ya? Bir dakika, bir daha, bir daha. <laughs> Efendim bence kendiniz kendinizi zıplatıyorsunuz. Ayaklardan ve bobonuzdan güç alarak kendinizi zıplatıyorsunuz. Sanki o minik trambolin yapmış gibi taklit yapıyorsunuz. Çünkü imkan yok bunun sizi, sizi zıplatması, havaya kaldırması. Efendim kandırmayın beni efendim. <laughs> Oh no. Abada. Aa, oha, abart. Bayıl bir de. Bayıl. Ne bu minicik şeyler nasıl o kadar havaya kaldırdı? <gasps> Yok artık. Al bezin içine sakla bunu. Al al, al senin olsun. Eve götür eve. Al bezin içine koy, eve götür. Al sakla sakla sakla. <laughs> Artık patırtın geldi mi? Patırtın e, e, tramboline temas eder, hop havaya kalkar. <laughs> Evet pisiciklerim, trambolinden yapabileceğimiz bütün deneyleri, bütün testleri yaptık. Suyunu çıkardık neredeyse. Daha yani aklıma benim bir şey gelmiyor trambolinle alakalı. O yüzden ikinci testimize geçelim. Oh, oh, no, o da neydi? Oh no, pisicik sıkışıp kaldım. Dönme dolabın altında sıkışıp kaldım. Dön, dön, dönme dolap. Dön, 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 dön. Hobilik. Prosedür gereği bu e, uyarıları vermem gerekiyor. Öncelikle başınız birazcık dönebilir. Mideniz bulanabilir. Panik atak, heyecan, epilepsi krizi, hafıza kaybı, ellerde ayaklarda her yerde uyuşma, patırtı faşırtı kaçırma ve ufak bir ölüm ihtimali de var. E, evet, bunlar prosedür gereği bir şey olmayacak, merak etmeyin. Merak etmeyin, merak etmeyin.
Helikopter, helikopter.
Tüh be.
Something with a bit more force.
Lan nasıl unuttum ben bunu?
Those throws really quite embarrassing.
Helikopter olma ihtimalini de- demeyi unuttum ya. Olabilitesi en yüksek ihtimallerden biri de oydu. Helikopter bebek olma ihtimali ve siz o oldunuz. Evet, dönün bakalım bir daha. Dön dön. Oo, nasıl kendi aşağı düştü. Oh, helikopter, helikopter. Gel bakalım işe başla bugün helikopter olarak gel. Hey, nereye gittin lan? Ana. Abada Backrooms'a gitti. Evet, Backrooms'ta e, ne de oh, <laughs> no, buraya gelmiş. Ben seni Backrooms'ta helikopter olarak işe başladığını sanıyordum. Aa, helikopter Necmi Bebek, ilk iş gününe geç mi kaldın sen? Hem patronuna babamı döndürülür. İyi. Yavaş, tamam yavaş, tamam yavaş yapacağım, tamam. Tamam, gel gel gel. Gel yavaş yapacağım, gel. Hadi bak, çok yavaş bak, hop hop. Aa, ne kadar zevkli. La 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 la. Var mı mide bulantısı, var mı? Var mı baş dönmesi? Var mı şey? Herhangi bir şey var mı? Herhangi bir şey? Herhangi var? Yok yok yok, aman gene helikopter oldun. Ama sen de yani helikopter olmaya bir tık mey meyilli gibisin yahu. Oo, güzel bir poz. Evet, çarkı felek başlasın. Dönme dolap oldu çarkı felek pisiciklerim. Bakalım bize ne gelecek bugün? İndirim var mı indirim? <laughs> Şimdi bu devasa Necmi bebek. Bu minicik dönme dolaba binince ne olacak? Ne olacak? O da mı küçülecek? Aa, hayır ya. Beni duyuyor musun? O da küçüldü pisicik. Dur bekle, çok tatlı oldular ama. Lan gel buraya ama da bebeği koy. Döndür. Döndür, döndür, döndür. <laughs> Çarkı felek dönüyor. Ça- çarkı felek döndü. Ha, şansıma tüküreyim, Necmi bebek geldi gele gele. Bizden bir adet Necmi bebek kazandınız. Çarpın pencereye. Ve gelelim videonun en heyecanlı yerlerinden birine. Devasa kaydıraktan Backrooms'a gitme. Backrooms'a gitmenin tek yolu bu pisiciklerim. Devasa kaydırak bileti.
Kimler devasa kaydırak bileti alıp Backrooms'a gitmek istiyor? Hemen yoruma yazsın, like'ını atsın, minnak kedi sırtına yaslandıysa haydi Backrooms'a gidelim. Bu ses ne? Bir cızırtı var. Aa, uzaktan kumanda bozulmuş, onun sesiymiş pisiciyim. İnşallah tek seferde gideriz pisiciklerim. Ya birkaç denemede gitmek istemiyorum. Tek seferde Backrooms'a gitmek istiyorum pisiciklerim. Biletler alındı mı pisiciklerim? Kimler biletlerini aldı bakayım? Videoya like atan, yorum atanlar ve pisicik olanlar. E o zaman herkes pati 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 tutsun çünkü bu devasa kaydırak yani hepimiz aynı anda sığabiliriz diye düşünüyorum ve Backrooms! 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 Oh, <laughs> evet, güzel bir deneyimdi. İlk seferde Backrooms'a gidip geldik pisiciklerim. Ve ben bir tık daha arttırmak istiyorum. Backrooms'un daha derinliklerine gitmek istiyorum diyen pisiciklerim de varmış ama onlar için bilet bir tık pahalı. Onlar hype dağıtmalı. Farklı kanallardan hatta hype atmalı. Hatta farklı kanallardan abone olup like. Onlar, onlar o bilet çok pahalı pisicik. Oh ama oh no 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 no. Oh no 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 no. Ama değer. Değer pahalı ama değer pisiciklerim. <laughs> Lan lan. Aha, Backrooms'a gitti. Vallahi Backrooms'a gitti. Benden önce yürüteç, örümgeç, bebegeç Backrooms'a gitti pisicik. Oh, oh no. Pisicik. Pisicik. <laughs> Çakıldık resmen yere. Oh my gosh. Aynı uçağın şuraya çakıldı gibi bize yere çakıldık ya la pisicik. Bakalım sıradaki testimiz neymiş? Çarkımız dönüyor. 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 Bakalım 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 ne gelecek, bakalım ne gelecek. Vın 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 vın. Binlerce Necmi bebeğin üzerinden geçme deneyi pisicik. İşte final efsane testimiz. Alanı genişletmek adına pisiciklerim tahterevalliyi ve kaydırağı kaldırdım. Bu zaten minik, bunu kaldırmaya gerek yok. Araba abara üzerinden çok rahat geçer diye düşünüyorum. Vın vınlarımızı hazırlayayım ben hemen. Bakımlarını falan, motor yağlarını, benzinlerini, her şeyini halledeyim pisiciklerim. Unutmayın. Siz bir dağsınız. Nasıl bir dağsınız? Görkemli bir dağ. Aa, barda. Ben de bu görkemli dağın üzerinden geçmeye çalışan bir şoförüm. Vın. Pisiciklerim çok heyecanlıyım. Vın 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 vın. Ay bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Vın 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 vın. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Geril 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 geril. İleri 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 ileri. Oh no, abaram kaza yaptı. Ay çok kötü. Etraflarından dolaşacağım. Hızımı alamadım. Onu. <laughs> Oh! <laughs> Ben yapmadım.
Yok ben bu dağı aşamıyorum ya pisiciğim. Bu dağı aşamıyorum, olmuyor. Aranızdan şoför seçiyorum. Gönüllü gönülsüz. Geç lan sen aç bu dağı. Aç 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 aç. Aç bu dağı. <laughs> Burada arkadaşların ezilmeyi beklerken sen burada ne yapıyorsun ya? Hayalim hep bir dağa tırmanmak oldu. Bu dağ genelde bir buzdağı hayaliydi. <laughs> Ama ben tırmana tırmana süper bir adventure'da bızlık dolabı dağına tırmandım. Evet, orada bir görev vardı. Her neyse. Şimdi de Necmi Bebek Dağı'na tırmanma yapacağız pisiciklerim. Ben ne zaman normal bir dağa tırmanacağım yahu? Ha pisiciklerim, bunu e, normal vın vınla yapamıyoruz. Denedik olmadı yani pisiciklerim. Hatta bir daha deneyelim. Aa, oo, oluyordu, neredeyse oluyordu. Neredeyse oluyordu. Bir gaza geldim. Gaza geldim. Şuradan girersem belki olur. Şurada girer, girersem. Hadi. Hadi be. Ön kalktı. Ah ya, bir şu dağı bir aşamadım ya. Şu dağı bir geçemedim. Dans pisti mi lan bura? Bura dans pisti mi? Aa. Evet ve müziğin sesini duymayanlar dans edenleri deli sanmışlar. Buna bulaşma. Bu, bu çok büyük. Buna bulaşma pisicik. <laughs> Kontrol edemiyorum. Kontrolden çıktı vın vın. Vın vın kontrolden çıktı. Oh no. Ne, sen dönme dolap değilsin. Sen çarpışan abarasın. Bu kendini dönme dolap sanıyor pisicik bak. Aha dönüyor. Bak şu an ben hiçbir yere basmıyorum. Kendi kendine dönüyor. <laughs> Dön. Oh my gosh. Ya bir şey değil mi? Dönme dolaptan daha hızlı ha. Şşş, pisicik iş görür. <laughs> Oğlum bu ne dönme dolap mı lan bu? He? Ben bu dağı aşacağım. Ben... Ben de bu dağın nesine geldim. Pisicikler bu böyle. Oh my gosh. Sen, sen ol pisiciklerim. Asla bu yoldan dönme. Her zaman pisicik, her zaman konuşan kediler, her zaman birlikte olalım. Alttan subliminal mesajı da verdiğimize göre videoyu yavaştan kapatalım pisiciklerim. Gerçekten çok ama çok ama çok karella, çok karemella, Nutella yoruldum. Ve sen de bu videonun hakkını verirsin inşallah. Like'ını, hype'ını, yorumunu atarak da pisiciğim canım benim bir tanem. Bir sonraki video daha manyak bir şey yapacağız. Ee, spoiler vereyim mi bir tık? Bir tık spoiler vereceğim. Necmi Bebeğin kafasında şapka ama fes. Necmi Bebeğin e, kıyafeti böyle yelekli melekli bir şey olabilir. E, leğende yıkanabilir gibi böyle böyle çok böyle hmm, bizden şeyler. Hani modun adını sen düşün artık, daha spo veremem pisiciklerim. Tahminini yoruma yaz bakalım kimler doğru tahmin edecek bir sonraki The Necmi Bebek modu. No.